Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün Tehlike 5 zorluk seviyesindeki serüvenimize Golem karakteriyle devam ediyoruz. Hızlıca özelliklerini okuyup kendimize bir strateji belirleyelim. Artı 20 maksimum sağlık, maksimum sağlık değişiklikleri %33 artar. Zırh değişiklikleri %33 artar. Bunlar çok iyi. Sağlığımız %50'nin altına düştüğünde %40 saldırı hızıyla %20 koşu hızı sağlayacak. Ancak hiçbir şekilde sağlık yenileyemeyeceğiz. Bu bir kaçış mekanizması olarak eklenmiş. Bunu efektif olarak kullanamayız oyunda. Sağlık yenileyemediğimiz sürece tamamen risk barındırır. Silahlara bir bakalım. Buradan ne oynayabiliriz? Taş bana mantıklı geliyor oynaması. Sapan da mantıklı. Kaktüs de mantıklı aslında. <laughs> Mantıklı çok silah var. Nasıl yapsak? Sapanla başlayalım bakalım. Taş beni biraz kararsız bıraktı çünkü sağlığı çok arttırıyor. Bir de silah seviyesini yükseltince zırh ekleniyor. Toplamayla başladık. Bunu kilitleyelim, bunu da kilitleyelim. Çeviriyorum. Sapan. Çevirdim. Bir sapan daha. Güzel. Sapan sayısı ve saldırı hızı çok önemli bizim için. Haritada ne kadar az yaratık olursa o kadar az hasar alırız. Çevirelim. Buradan bir tane menzilli hasarı. Sapanı kilitleyelim. Zırhı alırız. Devam. Zırh ve sağlık eşyalarını mümkün mertebe almaya çalışacağım. Bizim için daha değerli olacaklar normal bir karaktere göre. Çünkü 3 sağlık veren bir eşya bize 4 sağlık verecek. Hasara gerek yok şu an. Buradan toplama vermeye devam edelim. Çevirelim. Şans da verelim bir tane. Evet, sapan 2 geldi. Güzel.
Evet, hasarı arttırmamız lazım. Yaratıklara tek atamıyoruz. Tek atarsak haritadaki hakimiyetimiz artar. Çünkü sapan bir kere sekti mi öldürmüyor yaratığı. İki sekmede tek yaratık öldürüyoruz. Bu dezavantajımıza. Buradan zırh değil de biz daha çok saldırı hızı ve hasara yönelelim. Kritik saldırı hızı alırız. Gayet güzel. Bakalım, şansa gerek yok daha fazla. Çevirelim. Kritik olabilir. Çevirdim. Menzilli saldırı tabii ki. Kupon ve sağlık kitleyelim bunları. Devam. Gayet güzel. Sürekli menzilde kalmaya çalışıyorum. Boşta bekletmemeye çalışıyorum sapanları. Sandık yaratığı kesebilir miyiz? Ölmedi. Çevirelim bunları. Menzilli verelim. Saldırı hızı ve menzilli hasarı çok iyi. Yalnız hasarımız eksiye düştü. Onu arttırmamız lazım. Yine bir sandık yaratığı. Güzel. Bunu kesebildik.
Buna gerek yok. Bir tane menzilli hasarı. Artı 3 kritik. Almayalım onu. Sapanı alalım. Gekko'yu alalım. Cam topu kilitledim. Devam. Güzel. Sandığımızı aldık. Gayet gayet güzel. Mühendisliğe gerek yok. Buradan menzilli hasarı alalım. Burada da menzilli hasarı var. Çağrıyı da alırız. Devam. Şu ana kadar lanet yaratığına denk gelemedik. Bu bizim açımızdan pek iyi olmadı. Saldırı hızımız gayet yerinde. Silahlarını da bir iki tanesini seviye 3'e atarsak daha da rahat ederiz. Sekme olduğu sürece saldırı hızı açığımız da biraz kapanıyor. Yani şu an silahlarımız seviye 1 olsaydı bu kadar rahat edemezdik mesela. Bakalım hasar alalım. Saldırı hızı çeviriyorum. Buradan bir tane koşu hızı alabiliriz.
Çekiçe gerek yok. Lazer silahı. Elit kesmek için iyi bir silah ama gerek yok. Kaçınmayı alalım. Devam. Zırhımız bu arada -3'e düşmüş. Biraz zırh veren eşya alsak iyi olacak. Bir tane sandık yaratığı arda arda geldi. Çok güzel. Gayet güzel. Menzili arttıralım. Menzil saldırı hızı. Çeviriyorum. Yine menzilli hasar aldık. Böyle nadir bir zırh gelse iyi olacak. Menzil alalım. <laughs> Yanlışlıkla boks eldivenini aldım. Tüy alalım. Tekrar bir çağrı alalım. İyi oldu. Geri dönüştürme makinesine gerek yok. Buradan bunu kitlesek mi? Artı 5 sağlık. Sağlık olduğu için alalım. Kaskı aldım. Japon balığını da kilitleyelim. Devam. Evet, şimdi bu hücum bizim için zor bir hücum olacak. Çünkü elitler kavim olarak geliyor. Bu şu demek, çok çok fazla yaratık olacak. Silahımız sekiyor. Evet, saldırı hızımız da yüksek ama muhtemelen yine yetersiz gelebilir. Çünkü elit seviyelerinde gerçekten inanılmaz bir yaratık sayısı var. Özellikle 25. saniyeden sonra fark edersiniz zaten. Bizim avantajımız şu tabi. %40 daha fazla saldırı hızı kazanabileceğiz. Ki kazandık şu an. Bu sayede çok daha hızlı sekecek silahlar. Daha fazla atış yaptığımız için daha fazla sekme olacak. Daha fazla düşmana vuracağız. Bu bizim silahımızın bir avantajı. Yakın saldırı silahlarıyla oynasaydık bundan çok faydalanamazdık.
Buna gerek yok. Bunu alalım, boss ve elitlere karşı hasar iyi olacak. Bir tane zırh. Buradan sağlığı arttıralım. Japon balığını aldım. Şimdi aslında bu eşyaların hepsi çok iyi. Hangi sırayla alsak? Fener'i en son alabiliriz çünkü çok az bir hasar artışı sağlıyor. Bence kristali ilk alalım. Hücum bitene kadar saldırı hızımızı arttıracak. Sonra uzaylı büyüsünü alırız. Devam. Malzeme toplamaya devam. Zaten %40'ın altına sağlığımız düştüğünde saldırı hızı kazanıyoruz. Bir de kristalle buna kazandığımız saldırı hızını eklersek gerçekten çok yüksek olacak. Silahımız da sekmeyle hasar verdiği için işe yarar. En azından kalabalıkları azaltır. Buradan saldırı hızı. Şimdi sağlık ve kritiği alalım. Daha fazla malzeme düşer. Taçı da alalım. Şu an 37 toplamamız. Bakalım taçın etkisiyle kaça kadar çıkacak. Sandık yaratığı kestik. Güzel. Sağlığımızı bir %40'ın altına düşürüp deneyelim. Buna gerek yok. Düşmanlar azalmasın. Menzili arttırabiliriz. Boss ve elit hasarını arttıralım. Feneri alalım. Çevirdim. Aslında sağlığı arttırıyor ama saldırı hızını azaltıyor. Bence almayalım. Buradan çevirelim. Daha fazla ağaç çıkabilir. Devam.
Evet, saldırı hızımız arttı. Elite karşı iyi hasar çıkaralım. Kristal sayesinde de saldırı hızımız artıyor. O yüzden harita hiç kalabalık olmadı fark ettiğiniz gibi. Elit sandığını da aldık. Şimdi malzeme toplayalım. Çok güzel. Evet, Grind'ın büyülü yaprağı geldi. Sağlık yenileme ve can çalma işimize yaramasa da artı 3 sağlık çok çok iyi. Yani biz artı 4 olarak alacağız. Şimdiden 4 hücumumuz kaldı. Artı 12 gelecek bize. Oradan da artı 16'ya tekabül edecek. Çevirelim. Bence yine saldırı hızı. Menzilli hasarı, sağlık, bilgelik alsak mı? Bence gerek yok bilgeliğe. Bunlara gerek yok. Sonunda bir tane sapanı yükselttik. Şansımız artı da dursun. Bu ikisini kilitleyelim. Devam. Güzel. <laughs> Lanet yaratığı geldi 15. hücumda. Bence lanet bonusunu arttırmadan bitirmek daha zor. Yani lanet tamam zorlaştırıyor biraz işleri ama sonuçta daha fazla malzeme kazanıyorsunuz. Lanetli eşyalar geliyor. Boss keserken lanetli eşyalar daha çok işe yarıyor. Bize biraz geç geldi. Sıkıntı yok. Zırhı arttıralım. Tecrübe puanına vermeyeceğim. Bunları aldım, çevirdim. Hasarı, sağlığı arttıralım. Evet, afiş nihayet. Beklediğim eşya hem menzil hem saldırı hızı. Devam.
Gayet güzel. Yani 46 aslında çok yüksek bir hasar değil ama yine de idare ediyoruz. Evet, son anda saldırı hızımızı arttırdık yine. Zırhı alalım. Buna gerek yok. Çevirelim. Bir kristal daha geldi. İkinci oldu. Alalım. Saniyede daha fazla saldırı hızı artacak. Devam. Elit nerede? Yukarıdaymış. Güzel. Ağaçtan sandık geldi. Şimdi bu eliti kesmek biraz sıkıntılı. Saldırı hızımızın artmasını bekleyeceğiz. Sebebi ise diğer yaratıkların arkasına saklanması. Ölmeyelim. Daha da 18 saniye <laughs> varmış. Saldırı hızı artışımız yetersiz gelecek gibi gözüküyor. Hasar almadan dolanıyorum. Evet, en azından ölmedik. 243 malzeme birikti. Buradan menzilli saldırı hasarı alalım. Hasarımız yetersiz geliyor. Sağlığımızı arttırarak ve uzaylı gözüyle kendimizi destekleyeceğiz biraz. Uzaylı gözü de 128 vuruyor. Malzemeleri toplayalım. Bizim için önemli. Yerde şu anda neredeyse artı 400 malzeme yatıyor. Sandık yaratığını kestik. Bir tane sandığımız var.
Saldırı hızını alalım. Çevirelim. Kritiğimiz %16 ama bence burada saldırı hızı daha iyi. Çevirdim. Bunlara gerek yok. Zırhı kilitleyelim. Topluluk desteğini de kilitleyelim. Devam. Bir hasar alsak iyi olacak aslında. Yerimizde otururuz ondan sonra. İtme fazla olduğu için hasar alamıyorum. Malzemeleri toplayalım. Evet, saldırı hızımızı arttırdık. Sağlığımız 200'e ulaştı. Hasarımızı da arttırıyoruz. Buradan kritiği arttıralım. Tekrar hasar verelim bence. Ağaçlar tek de ölsün. Buradan bir tane daha zırh alalım. Çevirdim. <laughs> Balık oltası geldi, gereksiz. Şunu alsak iyi olurmuş da sağlık olsun. Silahlarımızın sadece bir tanesi seviye 3. Bakalım heriflere karşı nasıl bir performans sergileyeceğiz. Biraz uzun sürebilir kesmemiz. Kristal sayesinde saldırı hızımız artıyor. Hücumun ilerleyen safhalarında daha iyi hasar veririz. Canı az olanı kesmeye çalışalım önce. Çok da fazla hasar tanklıyor çünkü. Dikkatli olmakta fayda var.
Evet. Sonunda kestik. Taştan deri diye bir eşya açıldı. Her kalıcı bir zırh için bir maksimum sağlık sağlar. -6 saldırı hızı çok iyi bir eşya aslında. Böyle bir özellikle diğer özelliği yükseltebildiğiniz eşyaları ben çok seviyorum. Retromation'ın kapüşonlusu olsun, işte güç jeneratörü olsun. Oyunu gerçekten iyi bir yönde etkiliyorlar. Golem karakterine gelecek olursak bence güçlü bir karakter. Savunmanızı çok hızlı bir şekilde yükseltebiliyorsunuz. Tamamen atağa odaklanabilirsiniz o yüzden. Güçlü sınıfına koyacağım. Bugünlük bu kadar diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.